Ben Recep Bey'i işte bu e, eskilerin tenakuz dediği çelişkili, çelişkili konuşmaları nedeniyle bir türlü anlayamıyorum. Anlayamadığım için de onun devlet adamı vasfının olmadığını söylüyorum. Devlet adamı güvenilirdir çünkü. Bir gün H D P'de bir, P K K'da bir, P I G'de bir bilmem neyse işte onları İngilizce okuyor. Latin harflerini bizim mesela Y dediğimizi Y diye okuyor falan. İngilizce şekilde okuyor. Olabilir. Hepsini aynı kefeye koyacaksınız. H D P'yi yani bugünkü DEM'i de Kemal Kılıçdaroğlu'nu yapmacık kurgu videolarla eşkıyayla dağda el ele horon çekerken göstereceksiniz. Ve bugün kalkacaksınız DEM Parti'ye teşekkür edecek. Terör örgütünün devlet tarafından kelle başına milyonlarca ödül koyduğu katillerinin silah yakma törenlerini, sembolik olarak silah yakma törenlerini canlı yayınlatacak, alkış atacaksınız. Olmuyor işte Recep Bey, olmuyor. Bir de sonra kalkacaksınız. Neydi? İşte Türk, Kürt, Arap birdir. Kürt, Arap, Türk birse Türk vardır. Ya onlar olmasa da Türk var ya. Onlar olmasa da Türk yine olacak. Ama hangi Türk olacak? Ne mutlu Türk'üm diyene diyebilen Türk var olacak. Kafatasçılık yok. Ya Mustafa Kemal kafatasçılık yapsaydı ne mutlu Türklere ki derdi dünyanın en büyük milleti. Öyle demedi Mustafa Kemal ya. Neden? E çünkü kurduğu devletin yurttaşları içinde Türk vardı, Kürt vardı, Arap vardı, Laz vardı, Çerkes vardı, Makedon vardı, Boşnak vardı, Arnavut vardı, Musevi, Yahudi vardı, Ermeni vardı, Rum vardı. Yani neredeyse yok yoktu. Herkes vardı. O nedenle Mustafa Kemal bu devlete bir millilik vasfı kazandırabilmek için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurttaşlarına dedi ki ne mutlu Türk'üm diyene. Yani Türk olmasan bile bu ülkenin vatandaşı olmaktan onur duy, tasada ve kıvançla hep beraber ol, başka bir şey istemeyiz dedi. Ama Recep Bey sen şimdi ne diyorsun ya? Kürt, Arap bir olmazsa Türk de yok. Neden olmasın ya? Allah Allah.
Mesela ben şimdi diyelim ki göğsünde Kürt yazan bir tişört giydim. Bir an için öyle farz edin, öyle getirin gözünüzün önüne. Göğsüm, bir, bir tişört giymişim, üzerinde Kürdüm yazıyor. Ya da Kürt yazıyor. Ve bana soruluyor. Ben cevap veriyorum. Kürdüm ama biraz mesafeliyim diğerlerine diyorum mesela. Ki genelde de öyle söyleniyor. Değil mi? Tayyip Bey ne yapıyor? O zaman sen yoksun kardeşim diyor. Neden? E çünkü mesafe koyuyorsun <laughs> arana diyor. Koyma mesafe diyor. Kimliğini reddet diyor. Kimliğinin yok olduğunu, kimliğinden arındığını açıkla diyor. Ben Kürdüm demene gerek yok diyor. Zaten diyor Türk Arap varsa sen varsın. Onlar yoksa sen de yoksun diyor. <laughs> Yani kimliksiz ol diyor yani. Başka çıkardım kim Kürt yazan tişörtümü, Arap yazan tişört giydim. Bu sefer bana sordular, niye Arap yazan tişört giydin? Nesin sen? Ben Arap'ım ama düşüncelerim Türk ve Kürt'ten farklı. Ayda. Recep Bey duydu mu bu lafı şimdi? Silin şu Arap'ı defterden. Türk ve Kürt yoksa Arap da yok. <laughs> Ayda. Arap da silindi defterden. Arap'ın da kimlik gitti. Bir dakika. Arap yazan tişörtü çıkardım. Türk yazan tişörtü giydim bu sefer. Yine soruldu bana. Bu ne? Türk, ben Türk'üm dedim. Yani dediler. Ben de dedim ki evet ben Türk'üm ama diğerlerine eşit olabilmem için onların da Türk olmaları gerekiyor. <laughs> Ya vallahi billahi tallahi inanın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu cümlesini ben böyle tercüme ediyorum. Neyle? Bilgilerimle. Neyle? Deneyimlerimle. Neyle? Yaşanmışlıklarımla. Böyle tercüme ediyorum. O zaman Recep Bey bana da kızıyor. Susturun şunu diyor. <laughs> Mesela Fatih Altaylı böyle susturuldu. Atıldı içeriye. Hala içeride yatıyor adam ya. Hiçbir günah yok. Hiçbir suçu da yok. İşlediği bir suç yok. Asla yok. Niçin bu kadar net konuşuyorum? E, hukukun temel ilkesi. İddianameyi hazırlasınlar, bir görelim önce. İddianameyi hazırlasınlar, bir duruşmaya çıksın. Savcı Fatih Altaylı'nın gerçekten suçlu olduğuna ilişkin somut bir delil koysun ortaya. Hakim de o delilin somut olduğunu Fatih Altaylı'nın evrensel hukuk kurallarına da Türkiye Cumhuriyeti Devleti ceza kanunlarına göre de suçlu olduğunu açıklasın, hüküm versin, görelim abi. Yargıtay da onaylasın. Görelim. E görmeden ben Fatih Altaylı'nın suçlu olduğuna niye inanayım? Salak mıyım ben? Manyak mıyım ben? Hukuk düşmanı mıyım? Hasılı canlarım, sözümün özü. Erdoğan'ın söylediği söz çok güzel. Birlikten bahsediyor.
Ama kelimeleri yanlış yerde ve yanlış zamanda kullanıyor. O zaman kelimeler dönüyor, dolaşıyor. Bütün topluma değilse bile en azından Recep Tayyip Erdoğan gibi düşünmeyenlere çevrilmiş bir mitralyöz haline geliyor. Bir silah haline geliyor. Birlik yapayım derken bütün toplumu iyice bölüyor, iyice ayrıştırıyor, baskılıyor. Bir olun. Abi bir olurum ben. Beraber de olurum. Ama ben Kürdüm abi. Öteki de e ben Arap'ım abi. Ben Kürt değilim ama ben öyle diyecek öyle Kürt. Ve haklı. Ben Türk'üm abi. Ben Boşnak. Ben Arnavut'um. Ben Laz'ım. Ben Çerkez'im. Ben Ermeniyim. Ben Rum'um. Ya canlarım, Türkiye'nin güzelliği farklı renklerde olması. Menemen düşünün. Menemen. Menemen domates, biber, yumurta ve kimilerine göre soğan da gerekiyor değil mi? Kimileri diyor ki yok lan soğansız olsun diyor. Biz burada tabii ki menemeni tartışmıyoruz. Ama bir örnek vermek istiyorum. Bunların hepsinin ayrı kimliği olan sebzeler bunlar. Yumurta sebze değil ama yani bir gıda. Yumurta ayrı. Domates ayrı, biber ayrı, soğan ayrı. Fakat bunları bir araya kattığınızda harika bir tat meydana geliyor. Hem doyurucu hem keyif verici. Yani insana yemeğin hazzını veren bir tat geliyor. Ama yumurta yumurtalıktan çıkmıyor. Domates domateslikten çıkmıyor. Biber biberlikten çıkmıyor. Yumurta yumurtalıktan çıkmıyor. Şimdi Erdoğan'ın dediği bu cümle, kurduğu bu cümle diyor ki hep beraber olalım ama birimiz yoksa öteki de yok. O yoksa sen de yoksun. Sen yoksan Türk de yok. Böyle bir şey yok. Ay böyle bir şey yok. Aman Recep Bey, aman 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 ha, sakın ha. Bak bu sefer yanınıza akıllı bir adam geldi. Eğer bu konuşmayı Burhanettin Duran yazdıysa, ki zannetmiyorum çünkü sonradan metin e, Cumhurbaşkanlığı web sayfasına yayınlanırken kaldırıldı. Demek bir başkası onu oraya kakalamış. Burhanettin Bey böyle şey yapmaz. Nereden? Bakın tekrar emin olduğum için söylüyorum. Çünkü Cumhurbaşkanlığı web sayfasında Erdoğan'ın söylediği, konuştuğu cümlede, yaptığı konuşmada bu cümle yok. Canlarım, Erdoğan'ın bu kurduğu fakat Cumhurbaşkanlığı web sayfasında yayınlanmayan cümleye göre birlik varsa kimlik vardır.
Birlik yoksa kimlik de yoktur. Yani benle bir olacaksınız, tamam Arapsınız, Kürtsünüz. Benle bir olmayacaksınız, ne Arapsınız ne Kürtsünüz. Zaten siz, siz Araplar ve Kürtler bizlerle bir olmayınca biz Türkler de yokuz. Bu, bu söz bu. Bunun tercümesi bu. Yani, yani menemen. <laughs> Ama domates var, biber var, soğan var, yumurta var. Recep Bey diyor ki yumurtaya, sen yumurtalarını unut. Sen domateslerini unut. Sen biberliğini unut. Sen soğanlığını unut. Tarif ederken bunların isimlerini almayın. Menemen deyin geçin. E, Olmaz abi. Olmaz kardeşim. Olmuyor. Neden en başından beri bu süreç başarılı olursa harika olur. Recep Tayyip Erdoğan'ı da Bahçeli'yi de omuzlarımda taşırım diyorum. Ama hangi şartla? Adil olmak şartıyla. Cezaevleri seçmenler tarafından seçilmiş, millet tarafından seçilmiş belediye başkanları ve o belediye başkanlarının tayin ettiği bürokratlarla dolu olacak. Haklarında somut bir tek delili olmayacak. Henüz iddianame bile hazırlanmamış olacak. Öbür taraftan eşkıya dağda sözde silah bırakıyormuş, silah yakıyormuş gibi otuz kişi çıkacak. Devletin televizyonu başta olmak üzere, devletin ajansı başta olmak üzere o başlarına ödül konmuş, halen devam eden ödülleri, eşkıyaları alkışlatacak. E sonra ben diyeceğim ki birlik, beraberlik ve terörsüz Türkiye. Olmaz abi. Olmaz abi, olmayacak. En başından beri söylediğimi bir kez daha tekrarlıyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın bu kafasıyla bu süreç yürümez. Recep Tayyip Erdoğan A K P Genel Başkanlığından istifa etmedikçe, Recep Tayyip Erdoğan bu sürecin içine Cumhuriyet Halk Parti'yi de dahil etmedikçe, bu sürece karşı gelen partilere hakaret ettikçe bu süreç yürümez, yürüyemez, canlarım yürüyemez. Artı dün yine savunuyor. Ümmet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ümmet yok, millet vardır. Ümmet demek suçtur. Neden? Ümmet dediğiniz andan itibaren Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni laiklikten çıkarırsınız, İslam devleti haline getirirsiniz. Oysa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içinde seçme ve seçilme hakkı olan, askerlik yapan, vergi ödeyen milyonlarca Ermeni, Yahudi, Rum, Arnavut, Kürt, Çerkez, Laz, Ve aklıma gelmeyen pek çok etnik gruptan yurttaş var. Onları ne yapacaksınız? Onlar çoğu da Müslüman olmayanlar var. yirmi milyona yakın Müslüman ama Alevi olarak Müslümanlığı yaşayan insan var. Yapmayın Recep Bey, Allah aşkınıza etmeyin, eylemeyin. Hangi ümmet? Siz Alevi Müslümanlarının İslam ümmetinden olduklarını kabul edebilirsiniz ama onlara sordunuz mu hiç? Hayır. Sormaya gerek bile duymuyorsunuz. Ben ne diyorsam o. Olmadı o zaman abi. O zaman sen boşuna terörle mücadele, terörsüz Türkiye, terörsüz Türkiye talebinde bulunuyorsun. Ya geçin gidin Recep Bey, yapmayın bunlar. Recep Bey, bıktık artık. Sabah başka söylüyorsunuz, öğlen başka, akşam başka söylüyorsunuz. Allah aşkına durun bir yerde artık ya. Ya lütfen durun bir yerde artık ya. Kesin de bilelim ki Recep Bey bir şey söylediyse doğru söylemiştir kardeşim. Recep Bey ne dediyse odur diyelim artık bundan sonra. Ekonomimizi, geleceğimizi, ülke içindeki göçümüzü, ev taşımalarımızı, çocuklarımızın yazılacakları okulları, o sizin sözlerinize göre düzenleyelim. Ama inanamıyoruz, güvenemiyoruz Recep Bey. Dün gece bir şey söylediniz, güveniyoruz, inanıyoruz, heyecanlanıyoruz. Ertesi sabah bir bakıyoruz, tam tersini söylemişsiniz. Özgür Özel haklı olarak anayasamızda ümmet olmadığını söz ediyor. Sen Özgür, Özgür Özel'i azarlıyorsunuz, ümmetiz diyorsunuz, diyemezsiniz. Siz ümmet olduğumuzu söyleyemezsiniz. Söylediğiniz andan itibaren bu ülkedeki milleti reddetmiş olursunuz. İnkar etmiş olursunuz. Bu ülkedeki Rumu, Yahudisi, Çerkezi, Ermenisi, Rus, e, Arnavut'u, Boşnağı, Hristiyanı, Katoliği, Ortodoksu, Protestanı, e, Alevisi, Sünnisi, aklınıza ne gelirse, hangi mezhepten olursa olsun, bütün insanlar, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı kimliği taşıyan herkes Türk milletidir. Anayasa yazıyor. İslam ümmeti değiliz biz. Biz peygamber ümmetinden değiliz. Peygamberi severiz. Ayrı. Sevmeyen de sevmez. O da ayrı. Hakaret etmemek şartıyla peygamber eleştirilebilirdir. Atatürk eleştirilebildiği gibi hiç sakıncası yoktur. Ama Recep Bey aman aman kardeşim, Allah aşkınıza ya lütfen lütfen aklınızı başınıza toplayın yani. Ben Trump gibi söylemiyorum. Sizden bir tek şey bekliyoruz. Tarafsız bir cumhurbaşkanlığı. Milletini ve ülkesini düşünen bir cumhurbaşkanlığı. Yargıya müdahale etmeyen, hukukun temel ilkelerine uyan, hukukun üstünlüğü ilkesine saygı duyan, kuvvetler ayrılığı ilkesinin uygulanabilmesi için Cumhurbaşkanının yetkilerinin derhal kaldırılmasını talep eden bir Cumhurbaşkanı olmanızı istiyoruz. Çok şey istemiyoruz. Hakkımızı istiyoruz. Ya evet canlar.
Bu videom da burada bitti. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.